beş Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde e, açıklanan enflasyon rakamları memur sözleşmeli personel, emeklilere ne kadar zam geleceğini netleştirdi. Hazine ve Maliye Bakanlığı mali ve sosyal e, haklara ilişkin genelgeyi henüz yayımlanmasa da e, altı aylık enflasyon rakamının belli olmasından sonra kanuni düzenleme ile yapılacak e, seyyanen artış dışında memurlara, sözleşmeli personele ve emeklilere verilecek zam oranı yüzde on yedi nokta elli beş olarak e, belli oldu. Kanun teklifiyle de ilave olarak yapılacak seyyanen maaş artışı da belli oldu. Bu çerçevede yirmi iki soru ve cevapla konuyu e, yansımalarıyla birlikte açıklamaya çalışacağız. Birincisi, Temmuz ayında memurlara verilecek zam ne kadar olacak? Görevdeki memurlar Ocak, Temmuz ve Temmuz Aralık olmak üzere senede iki kere maaşlarını e, zamlı alıyorlar. Zam oranları ise toplu sözleşmeye göre önceden belirleniyor. Üzerine geçmiş altı aylık enflasyondan kaynaklı bir fark oluşursa bu fark maaş zammına yansıyor. Enflasyon farkının oranı da toplu sözleşmede yer alıyor. altı aylık enflasyon e, rakamlarının açıklanması sonrasında iki bin yirmi üçün Temmuz ayında alınacak zam oranı yüzde on yedi nokta elli beş oldu. Seyyanen refah payı artışı da belli oldu. Seyyanen maaş artışı ise on beş bin dokuz yüz altmış beş gösterge rakamının memur maaş kat, katsayısıyla çarpımı kadar olacak. Buna göre devlet memurları kanunun yüz elli dördüncü maddesi uyarınca aylık gösterge tablosunda yer alan rakamlarla ek gösterge rakamlarının aylık tutarlara çevrilmesinde uygulanacak aylık katsayı sıfır nokta beş yüz dokuz gibi memuriyetten taban aylığı göster, göstergesine uygulanacak taban aylık katsayısı da yedi nokta dokuz.
İş güçlüğü, iş riski temel, temelinde, temininde güçlük ve mali sorumluluk zamlarının aylık tutarlara çevrilmesinde uygulanacak yan ödeme katsayısı sıfır nokta on altı olarak belirlenecektir. Ancak maaş zammı bir Temmuz'dan itibaren geçerli olmakla birlikte kanunla verilecek seyyanen refah payı ise on beş Temmuz'dan geçerli olacak şekilde ödeme yapılacak ve farklar e, ayrıca ödenecektir. Kanuni düzenlemeyle seyyanen yapılacak artış tutarı da on beş bin dokuz yüz altmış beş çarpı sıfır nokta beş eşittir sekiz nokta sekiz bin yüz otuz sekiz nokta seksen sekiz lira. Ee, kanun teklifine bu yansıdı. Bu rakamdan sadece binde yedi nokta yedi virgül elli dokuz oranında damga vergisi kesilecektir. Sözleşmeli personel sözleşme tavanları da sekiz bin yüz otuz sekiz lira olarak ilaveten artacaktır. Seyyanen yapılacak artışın on beş Temmuz'da on beş Temmuz yapılacak maaş ödemesine e, yetişmeyeceğini düşünüyoruz. İkincisi, emekli olacak memurlara ödenecek yol tazminatı ne kadar olacak? üç yüz yetmiş beş sayılı kan-, kanun hükmünde kararnamenin bir Taksim yedi maddesinde biraz önce kapsama girenlere on üç bin beş yüz elli sekiz gösterge rakamının aylık katsayı rakamıyla çarpımı sonucunda bulunacak tutarın tazminat olarak ödenmesi düşünülüyor. Ödenecek bu tutardan sadece damga vergisi kesintisi, e, yapılıyor. iki bin yirmi üç yılı Temmuz-Aralık döneminde emekli olanlara ödenecek yolluk tutarı on üç bin beş yüz elli sekiz çarpı sıfır nokta beş, o da eşittir altı nokta altı bin dokuz yüz on bir lira, e, eksi elli iki nokta elli, elli, elli iki lira, e, damga vergisi, net ödenecek miktar altı bin sekiz yüz elli dokuz lira. Üçüncüsü, zamdan memur emeklileri de aynı oranda yararlanacak mı? Memurlara yapılan zam oranları emeklilere de doğrudan yansımaktadır. Çünkü memur emeklilerinin maaşları için esas alınan maaş katsayısı ve taban aylık katsayısı doğrudan memur emeklilerinin maaşlarını etkilemektedir. Bu nedenle memur için yüzde on yedi nokta elli beş oranındaki zam memur emeklilerine de aynı şekilde yansıyacaktır. Kanunla yürürlüğe girecek olan seyyanen yapılan artışından e, memur emeklileri e, yararlanamayacaktır. Ayrıca asgari ücret kadar tutarın vergi matrahından indirilmesi sadece memurlara ilave maaş olarak yansıyacaktır. Yani asgari ücret artışı memur emeklilerine yansımayacaktır. Dördüncüsü, Sosyal Sigortalar Kurumu Bağkur ve Tarım Bağkur emeklilerinin zammı ne kadar olacak? S S K, Bağkur ve Tarım Bağkur tarım emeklileri de Ocak ve Temmuz olmak üzere senede iki kere ve bir önceki altı aylık dönemde gerçekleşen TÜİK tarafından açıklanan enflasyon oranına göre maaşlarını zamlı alıyor. TÜİK iki bin yirmi üçün ikinci altı aylık enflasyon rakamını yüzde on dokuz nokta yetmiş yedi olarak açıkladı. Buna göre emekliler de maaşlarını yüzde on dokuz nokta yetmiş yedi oranında zamlı alacaklardır. Bunlar için de memur emeklilerinde olduğu gibi kanunla refah payı ödemesi yapılacaktır. Beşincisi, emeklilere yönelik alt sınır aylık tutarı değişti mi? Devlet memurları kanunu ile bazı kanunlarda ve üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanunla en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz T L yükseltilmişti. Şu ana kadar bu tutarın artırıldığına ilişkin yeni bir açıklama yapılmadı. Altıncısı, en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz T L mi olacak? Daha fazla alanlar da var mı? Emekli aylıklarının belli bir tutarın altına düşmemesi için getirilen zorunlu alt sınır aylık tutarı bulunmaktadır. beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanuna göre bağlanacak emekli aylığının alt sınırı on dördüncü derecenin ikinci kademesi üzerinden otuz fiili hizmet yılı için hesaplanan emekli aylığıdır. iki bin yirmi üç yılının ikinci yarısındaki alt sınır aylık tutarı dokuz bin iki yüz seksen yedi lira olacak. beş bin beş yüz on sayılı kanuna tabi olanlar, e, alt sınır aylık tutarı farklı, e, düzenlenmiştir. Buna göre kanunun elli beşinci maddesinde bütün sigortalılar için düzenlenen alt sınır aylık memurlar için de geçerlidir. Ayrıca emekli aylıkları beş bin beş yüz on sayılı kanunun ek on dokuzuncu maddesine göre yedi bin beş yüz T L'den az olamayacaktır.
Yedincisi, en düşük emekli aylığının dul ve yetimler e, nasıl yararlanacak? yedi bin beş yüz T L olan bu tutar emeklinin dul ve yetimlerine yararlandıkları oranda yansıyacaktır. Yani yedi bin beş yüz T L'nin altında emekli maaşı alan bir emeklinin Temmuz ayında yedi bin beş yüz T L olan emekli maaşının vefat halinde geride bir dul ve bir yetimi kalmışsa yedi bin beş yüz çarpı yüzde elli eşittir üç bin yedi yüz elli T L dula, yedi bin beş yüz çarpı yüzde yirmi beş eşittir bin sekiz yüz yetmiş beş T L'de yetime ödenecektir. sekiz. Cumhurbaşkanı emekli maaşı ne kadar olacak? Cumhurbaşkanı, Meclis Başkanı, eski başbakanlar, bakanlar ve milletvekillerine ödenen maaşlar kamuoyuna oldukça abartılı bir şekilde yansıtılmakta ve bu maaşlar üzerinde çok fazla spekülasyon yapılmaktadır. Bu nedenle konu oldukça hassas bir öneme sahiptir. beş bin beş yüz on sayılı kanunun kırk dördüncü maddesinde Cumhurbaşkanı, Meclis Baş-, Meclis Başkanı, Başbakan, bakanlar ve milletvekillerine emekli maaşının nasıl bağladı, bağlanacağı detaylı bir şekilde izah edilmiştir. Buna göre bağlanacak emekli maaşı hesabı şu şekilde yapılmakta. iki bin yirmi üç yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'na göre Cumhurbaşkanı'na verilecek yıllık ödenek bir milyon iki yüz dokuz bin T L'dir. Bu rakama göre iki bin yirmi üç yılı için belirlenen Cumhurbaşkanı aylık ödeneği iki bin yirmi iki yılı ödeneği ile aynı olup bir milyon iki yüz dokuz bin artı on iki eşittir. İşte bölü on iki, yani bir milyon iki yüz dokuz bini böldüğünüz zaman on iki aya yüz bin lira, yüz bin yedi yüz elli T L'dir. Yani Cumhurbaşkanı'nın aylık maaşı yüz bin lira emekli olanlara. Bu verilere göre Cumhurbaşkanı'nın emekli aylığı yüz bin yedi yüz elli çarpı yüzde kırk eşittir kırk bin üç yüz T L'dir. Memur ve emeklilere gelen zam Cumhurbaşkanı maaşına ve emekli maaşına yansımayacak. yedi bin dört yüz on yedi sayılı kanunla milletvekili emeklilerine yapılan emekli maaşının Cumhurbaşkanı ödeneğine göre belirlenmesi sona erdirildi. dokuz milletvekili maaşı Cumhurbaşkanı maaşını katladı. yedi bin dört yüz on yedi sayılı kanunla otuz bir beş iki bin altı tarihli ve beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun e, kırk üçüncü maddesinin üçüncü fıkrasına, fıkrasında yer alan istek tarihindeki Cumhurbaşkanı'na ödenmekte olan aylık ödeneğin yüzde kırkı esas alınarak Cumhurbaşkanı'na bağlanacak yaşlılık aylığının yüzde yetmiş beşi oranında ibaresi yüz yirmi altı bin gösterge rakamının memur aylık kat, katsayısı ile çarpımı sonucu bulunacak tutarda e, şeklinde altıncı fıkrasında yer alan Cumhurbaşkanı'na ödenmekte olan aylık ödeneğin yüzde kırkı esas alınarak Cumhurbaşkanı'na bağlanacak yaşlılık aylığının yüzde kırk beşi oranında ibaresi yüz on beş bin yedi yüz yirmi beş gösterge rakamının memur aylık katsayısıyla çarpımı sonucu bulunacak tutarda şeklinde dokuzuncu fıkrasında yer alan bu madde kapsamında ibaresi birinci fıkra kapsamında şeklinde ve aynı fıkrada yer alan ve bu aylıklar ibaresi ve bu madde kapsamında bağlanan aylıklar şeklinde değiştirilmiştir. Buna göre Meclis Başkanı ve Başbakan'a yüz yirmi altı bin çarpı sıfır nokta beş eşittir altmış dört bin iki yüz otuz dört lira tutarında emekli maaşı ödenecek. Milletvekillerinin emekli maaşı ise yüz on beş bin iki yüz yirmi beş çarpı sıfır nokta beş eşittir elli sekiz bin yedi yüz kırk bir lira oldu. Bu rakamlara göre Cumhurbaşkanı kırk bin üç yüz T L emekli maaşı alırken Meclis Başkanı ve Başbakanın emekli maaşı altmış dört bin iki yüz otuz dört T L, milletvekilinin emekli maaşı ise elli sekiz bin yedi yüz kırk bir T L olup her iki grubun maaşı da Cumhurbaşkanı'nın emekli maaşını geçmiş oldu. Cumhurbaşkanı'nın maaşını diline dolayanlar bakalım e, bunu da dolayabilecekler mi? on. Cumhurbaşkanı ödeneği kimlerin emekli maaşlarını etkiliyor? Meclis Başkanı ve eski başbakanların emekli aylığıysa Cumhurbaşkanı emekli aylığının yüzde yetmiş beşiydi. Ancak yedi bin dört yüz on yedi sayılı kanunla Meclis Başkanı ve Başbakanla milletvekillerinin emekli maaşının Cumhurbaşkanı ödeneğine göre ödenmesi sona erdirildi. Böyle olunca da milletvekili emekli maaşlarının Cumhurbaşkanı'nkinden daha fazla olması gibi garipliklerle e, karşılaşıldı.
on bir. Yüzde on yedi nokta elli beş oranındaki memur maaş zammı Cumhurbaşkanı ve, e, vekil maaşlarını etkiler mi? Cumhurbaşkanı'nın aldığı maaş ve emekli maaşı maaş katsayısındaki artışlardan, e, etkilenmemektedir. Ancak son, e, düzenleme sonrasında bakanların ve milletvekillerinin hem maaşları hem de emekli maaşları maaş katsayısına göre belirleneceği için memurlara yapılan zam oranında bunların hem grev maaşları hem de emekli maaşları artacaktır. on iki. yüzde on yedi elli beş orandaki memur maaş zammı milletvekili maaşını etkiler mi? Milletvekilleri ve bakan maaşları Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin ödenek, yolluk ve emeklilerine dair kanun hükümleri çerçevesinde belirlenmektedir. Bu kanunun birinci maddesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin aylık ödeneklerinin tutarı en yüksek devlet memurunun almakta olduğu miktardır. En yüksek devlet memuruna ödenenlerden gelir vergisine tabi olmayanlar bu kanuna göre de gelir vergisine tabi tutulamaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerine bu madde uyarınca hesaplanacak aylık ödenek tutarının yarısı yolluk olarak ödenir. Bu yolluklar herhangi bir surette haczedilemez. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri en yüksek devlet memurunun almakta olduğu mali ve sosyal haklardan yararlanırlar hükmüne yer verilmiştir. En yüksek devlet memuru ifadesi Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı için kullanılmaktadır. Dolayısıyla milletvekili ve bakanların maaşlarının kıstas alındığı maaş Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı'na ödenen maaştır. Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı için ödenecek maaş tutarı ise Mülga o üç bin elli altı sayılı kanunda düzenlenmiştir. Mülga üç bin elli altı sayılı kanunun sözleşmeli personel başlıklı otuz beşinci maddesinde Başbakanlık Merkez Teşkilatı'nda müsteşar kadrolarına atananlar atandıkları kadrolarda sözleşmeli olarak da altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu ve diğer kanunların sözleşmeli personel, e, çalıştırılması hakkındaki hükümlerine bağlı olmaksızın çalıştırılabilir. Bu şekilde istihdam edilen müsteşara elli altı bin dört yüz gösterge rakamının memur aylık katsayısıyla çarpımı sonucu bulunacak tutarda aylık ücret ödenir. Ocak, Nisan, Haziran, Temmuz, Ekim ve Aralık aylarında birer aylık ücreti tutarında ikramiye verilir. Yapılacak diğer ödemelerle bu fıkranın uygulanmasına ilişkin usul ve esaslar Bakanlar Kurulu'nca tespit edilir hükmüne yer verilmiştir. Diğer yandan Bakanlar Kurulu kararıyla Başbakanlıkta çalıştırılacak sözleşmeli personel hakkında hizmet sözleşmesi esaslarında da Başbakanlık müsteşarına sözleşme ücretine ilaveten hangi ödemelerin yapılacağı belirlenmiş olup bunlar arasında özel hizmet tazminatı, makam tazminatının yarısı ve fazla çalışma ücreti yer almaktadır. yedi bin yedi yüz üç sayılı kanun hükmünde kararname ile yapılan düzenlemeye göre Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanlığı'na yapılacak ödemeler için Başbakanlık Müsteşarına yapılan ödemelere ilişkin mülga hükümlere atıf yapılmıştır. Dolayısıyla en yüksek devlet memuru aylığı tutar olarak değişmemiş oldu. Bu nedenle maaş kat, katsayısındaki artışlar bakan ve milletvekili maaşını da artırmaktadır. Buna göre bakan ve milletvekillerine İdari İşler Başkanlığı'na yapılan aylık ödemelerin bir buçuk katı tutarında ödeme yapılmaktadır. Bakan maaşları milletvekili maaşlarından ne kadar fazladır? üç bin elli beş sayılı Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve bakanların ödenek ve yolluklarıyla temsil ödenekleri hakkında kanunun birinci maddesinde Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlara beş bin gösterge rakamının memur aylıklarına uygulanan katsayısıyla çarpımı sonucu bulunan miktarda temsil ödeneği verileceği ifade edilmiştir. Buna göre milletvekili maaşından oluşan tutarda bakan ödeneği ilave edildiğinde bakan maaşı ortaya çıkmaktadır. Yani bakanlara ödenen maaş milletvekillerine ödenen maaştan iki bin beş yüz kırk sekiz T L daha fazladır. beş bin beş yüz on sayılı kanuna tabi milletvekillerin daha düşük ücret aldıkları doğru mu?
on beş on iki bin sekiz tarihinden sonra göreve başlayan bakan ve milletvekilleri beş bin beş yüz on sayılı kanuna tabi olacakları için beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanuna tabi olan bakan ve milletvekillerinden daha az ücret, e, alırlar. Bunun sebebi ise emekli kesintilerinin daha fazla olmasıdır. Ancak emekli olunca her ikisi de aynı emekli maaşını alacaklardır. Yani milletvekilleri emekli maaşında beş bin beş yüz on veya beş bin dört yüz otuz dördü, otuz dördü ayrımı yoktur. En yüksek devlet memuru aylığı nedir? Nasıl hesaplanır ve Temmuz'da ne kadar alacak? Ne kadar olacak? Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı için en yüksek devlet memuru ifadesi kullanılmaktadır. Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı'nın ek göstergesi sekiz bin dört yüz olmasına rağmen en yüksek devlet memuru aylığı hesabında sekiz bin ek gösterge esas alınacaktır. Dolayısıyla esas alınan gösterge ve ek gösterge tutarı olan bin beş yüz artı sekiz bin rakamı, e, toplamının memur maaş katsayısı ile çarpımından oluşan tutara en yüksek devlet memuru aylığı ifadesi kullanılmaktadır. Buna göre iki bin yirmi üç yılı Temmuz sonrası en yüksek devlet memuru aylığı eşittir dokuz bin, e, dokuz bin beş yüz çarpı sıfır nokta beş eşittir dört bin sekiz yüz kırk üç T L'dir. Kıdem tazminatı tavan tutarı ne kadar olacak? Kıdem tazminatı tavan tutarı en yüksek devlet memuruna bir hizmet yılı için ödenen emeklilik ikramiyesi tutarı oranındadır. Buna göre bir sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihinden itibaren kıdem tazminatı tavan tutarı yirmi üç bin dört yüz seksen dokuz T L'dir, T L oldu. Tayin bedeli nedir? Nasıl hesaplanır ve Temmuz'da ne kadar olacak? Bazı kadrolarda bulunan personele iki bin yüz elli beş sayılı bazı kamu personeline tayin bedeli verilmesi hakkında kanun ve bu kanuna göre çıkarılan bazı kamu personeline tayin bedeli verilmesine ait yönetmelik hükümleri çerçevesinde verilen tutara, e, ad verilir. Bu tutar iki bin yüz gösterge rakamı ile maaş katsayısının çarpımından oluşmaktadır. Bu tutarsa iki bin yüz, e, bölü sıfır nokta beş eşittir bir nokta sıfır yetmiş T L'dir. Şimdi bin yetmiş T L'dir. E, Temmuz ayında, Temmuz ayından itibaren sözleşmeli personelin sözleşme tavanı ne kadar olacak?
Kamu kurumlarında birden fazla sözleşmeli personel statüsünde çalışan personel olduğu için bunların ücret tavanları da oldukça farklıdır. üç yüz doksan dokuz sayılı kanun hükmünde kararnamenin üçüncü maddesinin C bendi uyarınca sözleşmeli olarak çalıştırılan personelin ücret tavanı otuz altı bin, e, otuz altı bin T L'dir. Sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esasların üçüncü maddesinin ikinci fıkrasında yer alan ücret tavanı otuz üç bin T L'dir. Bilişim personeline yapılan ödemelerde bu tutarın katları olarak belirlenmekte ve bu tutarın beş katı, beş katına olan yüz altmış beş bin, e, T L'yi geçememektedir. Bedelli askerlik yapacaklarını ödeyeceği, ödeyeceği tutar ne olacak? Asker alma kanunun bedelli askerlik başlıklı dokuzuncu maddesine göre bedelli askerlik tutarı iki yüz kırk bin gösterge rakamının memur aylık kat sayısı ile çarpımı sonucu bulunacak tutar kadardır. Bu hüküm gereğince bedelli askerlik yapacak kamu personeli dahil birçok vatandaşın bedelli askerlik tutarı Temmuz ayından itibaren iki yüz kırk bin bölü sıfır nokta beş eşittir yüz yirmi iki bin üç yüz elli T L olmuştur. Mahalli idare personeline ödenen sosyal denge tazminatı ne kadar arttı? Belediyeler ve bağlı kuruluşlarıyla il özel idarelerinin kadro ve e, pozisyonlarında istihdam edilen kamu görevlilerine dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı kanunun otuz ikinci maddesinde yer alan usul ve esaslar çerçevesinde ödenebilecek sosyal denge, denge tazminatı aylık tavan tutarı en yüksek devlet memuru aylığının ek gösterge dahil yüzde yüz yirmisidir. Yani dokuz bin beş yüz bölü sıfır nokta beş bölü bir nokta iki eşittir beş bin sekiz yüz on bir lira. Sosyal denge tazminatı vergiden istisna tutulmadığı için hem yüzde on beş gelir vergisi hem de sıfır nokta sıfır sıfır yedi yüz elli dokuz oranında damga vergisi kesintisi yapılacak. Temmuz ayında ayından itibaren muhtar maaşları ne kadar olacak?
iki bin yüz sekiz sayılı muhtar ödenecek muhtar ödenek ve sosyal güvenlik yasasının birinci maddesine göre köy muhtarları ile şehir ve kasaba mahalle muhtarlarına on dört bin yedi yüz elli gösterge rakamının memur aylık katsayısıyla çarpımı sonucu bulunacak bu miktarda aylık ödenek verilmektedir. Bu ödenek damga vergisi hariç herhangi bir vergi kesintisine tabi tutulmamaktadır. Bu ödeneğin net tutarının net asgari ücret tutarının altında, altında kalması halinde aradaki fark ödenek için öngörülen usul ve esaslar çerçevesinde herhangi bir vergi ve kesintiye tabi tutulmaksızın ayrıca ödenmektedir. Bu tutar on dört bin yedi yüz elli bölü sıfır nokta beş eşittir yedi bin beş yüz on dokuz T L olup bu tutar asgari ücretin altında kaldığı için muhtar maaşı on bir bin dört yüz iki T L'nin altında olamayacaktır. Mal beyanına esas şube müdürü maaşı ne kadar oldu? iki bin yirmi üç yılı Temmuz ayı itibariyle yirmi bin üç yüz yetmiş dokuz T L'dir. Seyyanen artıştan bu tutar etkilenmeyecektir. Ee, bu konuları e, değerli kamuoyumuza ve tüm vatandaşlarımıza arz eder. Hepinizi saygıyla selamlarım. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olunuz.